Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün e, webcam'im yok. Webcam olunca e, webcam'im donduğu için webcam'i koymadım bugün. Yanımda İlhami var. İlhami de videoya girecek. Daha giriş yapmadı. İlk önce ben giriş yaptım. Hoş geldin İlhami.
Merhabalar efendim, merhabalar.
Merhaba, hoş geldin İlhami, hoş geldin.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Biliyorsunuz bu süredir raft çekmiyorduk. E, artık zamanın geldi dedik. Bir raft çekelim dedik. Bir de benim baksana F P S'im acayip düşüyor arkadaşlar. Bunun sebebini bilmiyorum. Ve e, düşük F P S'te oynuyor. Düşük F P S diyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi e, grafikler en düşükte yani bir de yani. Ona rağmen ben şey yapıyorum. F P S'im çok düşük. <clears throat> Lan ad-, öldür lan onu, öldür öldür.
Vuruyorum, vuruyorum.
Yani, e, pencere yapsa F P S'im düzelir mi acaba?
Dur bakalım ben de giriş yapayım.
<clears throat> Ne yapacağız biz? Şimdi en son ne yapıyorduk? Hatırlamıyorum.
En son sen balık tutuyordun.
Ben hep balık tutuyorum zaten ya. Benim balıktan başka, balıktan başka bir işim yok benim ki.
<laughs> Balıkçı. Selam millet.
Aa.
Videoya hoş geldiniz. Yeni bir raf videosu. Hemen aşağıdan e, videoyu beğenin. Ondan sonra gelin tekrar izlemeye devam edin. Yanında da Barış var.
Hadi beğenin.
Bakın Barış burada.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hadi atlayalım, suya atlayalım.
Barış sen de hoş geldin. Nasılsın Barış?
Hoş bulduk. Nasıl olayım bak, hoppa. Aha.
Hop gitti.
Geri geldim. Hop, bir orada.
Ben açım.
Ben de açım. Hep birlikte açız.
O zaman yemek yiyelim.
Ee, balığım burada varmış hani.
Su almadım mı?
Oğlum çok fazla acıkıyor ya.
Şuradan su alalım. Çözeceğiz, onu da çözeceğiz.
Aç, açlık dayanmıyor yani, yetmiyor yani.
Yeni teknolojilere geçiyoruz bu arada arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim size.
Valla ben hiçbiriyle uğraşmıyorum. Bunlar hepsi bunlar uğraşıyor. Tek.
Metal külçesi yaptıydım.
Ben hiçbirinde yokum onların.
Hemen bakın. Yeni yeni şeyler açıyorum. Artık kalıcı şey yapabileceğiz bu arada. Çapa yapabileceğiz.
O çok iyi olur o. Yani.
Ne istiyormuş kalıcı çapa? on tane plank, altı tane ip, üç tane metal külçesi, bir tane de menteşe. Menteşe nasıl yapılıyor ki acaba?
Sana benim. Arkadaşlar F P S'im yukarıda gözüküyor sanırsam. otuz kırk F P S anlamıyorum yani. Site, e, O B S çalıştırdığım zaman böyle oluyor benim F P S'im.
Metal külçesi lazımmış. Üzerimde metal külçesi yok galiba.
İp var mı sende, ip ip? İp lazım.
Kesin ip var. Al.
Şu anda yemek alayım.
Ee,
Belki buraya bir yere metal külçesini bıraktım.
bir, bir tane mi attın lan?
Yok, or varmış. Bir tane ip var üzerimde.
Olta yap. yedi tane daha lazım. Ee, olta yapmak lazım o yüzden. Aa, burada bir yer var. Buraya gidebilir miyiz?
Hemen yapıyorum. Gidelim. R ile çevir.
Rüzgar nereden esiyor lan?
Rüzgar o taraftan esiyorsa eğer. Sen nereye görüyorsun acaba? Ben görmüyorum hiçbir yeri.
Ha, gel lan.
Görülmeyen yerlere gidiyoruz. Hop.
Dur lan. Ha, karşımızda işte bak.
Bıraktım, sana bıraktım.
Tam karşımızda.
Ha gördüm. Tam ona gidebilirsin. Ben açım.
Ben, ben yüzerek gidiyorum. Aman diyeyim, köpek balığı saldırmasın.
Gel git gel. Buradan da şunları alalım. İp lazım mı sana şu anda?
Ne lazım mı?
Bir tane daha yaptım ip.
Lazım olur.
Neredesin? Daha gelemem.
Ananız. Aa.
Hadi gelirsin hadi.
Lan korktum.
Bunu sağa doğru çevireyim.
Aa, sebze çorbası buldum lan. Bu ne lan?
Bizim şey nerede ha? O taraftaymış. Rüzgar buradan esiyor.
Götüm ısır, göt, götüm ısırdı, götüm ısırdı geldi.
Geldim, tamamdır.
Bak ne buldum, al bunu.
Bir biraz etrafı toplayalım şöyle. Bugün görevi kesinlikle yapalım artık.
Bak ne buldum.
Ne? Ha, tarif gelmiş.
Ne tarif o?
Tamam, bunu yaparız. Çorba tarifi. Sebze çorbası. Burada bir yerde şey vardı ya. Gereksiz bir çiçek şeyi vardı. Bu olmuş. Koyayım. Efendi lütfen beni bloke etmeyin.
Benim bir şey yapmam lazım. Bakalım onlar yapabilir miyim?
Bunu atalım.
Kanca. Ha.
Ben sana ip attım, nasıl üzerime geri ip geldi onu da anlamış değilim ama.
Demek ki ya ben almadım. Sen aldın yanlışlıkla sonra geri.
Ya da atmadım, al.
Oo, bir sürü ada var karşımızda.
Atayım. O tarafa gidiyoruz gibiyiz. Üzerimde plank de kalmamış arkadaş. Ben biraz plank toplayalım.
Oğlum benim bilgisayar acayip şu an donmaya başladı. Bak bu da donmuyordu.
Ara sıra bende de kasıyor böyle de. Bir saniye falan sürüyor. Sonra tekrar düzeliyor.
Ok. Ee, sebebini bilmiyorum ya, ona sinir oluyorum ya. Yani ayarları ne kadar yaparsam yapayım yine F P S'im e, düşük e, şeyde ya düşük.
Hani sebebini çözemedik, çözemiş değilim. Arkadaşlar yeni bilgisayar almamız lazım.
Sebebi neydi ki?
Acilen yüz milyon dolar lazım.
Arkadaşlar bilgisayar almak için videoyu beğeneceksiniz. Kanallarımıza da abone olacaksınız. Yoksa biz bilgisayar alamayız.
E, alamıyoruz evet. Öyle yoksa yeni videolar da gelemez o zaman da.
Bilgisayarlarımız bozulursa yeni videoyu göremezsiniz.
Evet.
O yüzden acilen beğeni ve abone şart yani. Bir de benim kanalın alt kısmına yorum yaparsanız, hiç yorum gelmiyor. Bir yorum yapın bari. Bir kadar izlediyseniz üç yazın mesela.
Yorum. Yorum, beğeni, ne varsa yapın. Yani yapılabilecek her şeyi yapın.
Aynen öyle. Üzerime kor almamış mıydım ya? Buraya atmışım güzel.
Ben bir üstümü boşaltayım ben ya.
Boşalt sen üstüne.
Aa, ya
Çıkalım bir de buraya bakalım. Bugün niyeyse bir sakin geçiyor günler.
bunu. Evet, evet öyle bir şey var. Acayip sakin bir sakinlik var.
Çok fazla şey saldırmıyor.
Taş.
Köpek balığı saldırmıyor.
Taş. Allah Allah.
Hadi biraz heyecan heyecan.
Oğlum.
Aksiyona atılalım.
Ee, ne alsın? Ama yemek yiyek de dur.
İyi dedim kral. Yemek yiyelim. Bu ne?
Ama bir şey diyeyim mi? Bu sürüklenip gider.
Hoparlör.
Buna şey atalım, bekle yapalım.
Valla kalıcısını yapalım ya onu.
Ee, çapa mı yapalım?
Şimdi geçici yap da. Kalıcısını yapmaya çalışacağım ben.
Yine ipimiz yok ki, dört tane ip lazım.
üç ip. beş tane kütük. Hadi şey kütüğü falan yaparız.
Bende var. Bende plank var. Taş lazım. O taş alayım hemen. Şey var mı?
Bir şey yapsam.
Ee, ip ip.
İp. Al üç tane ip yap dedim. Onu da sana atayım dedim.
Haber.
Ne yapayım? İnşallah sürüklenip gitmeyiz. Sanki sürükleniyor gibiyiz.
Tamam artık sürük.
Rüzgar ne taraftan esiyor?
Tamam. Kapat bunu, kapat kapat.
Tam tersine çevirelim de rüzgar estiği yöne gitmesin.
Yok yok. Şey attım zaten, gitmez ya. Çapa at, çapa attım, gitmez.
Çapa attım mı? Tamam.
Aynen.
Tamam. Hadi çıkalım.
Benim benim baltam var lan.
Üzerimde balta yok. Şeyin içinde balta vardı bir tane. Sandığın içinde.
Ben de ba- ben de baltaya bakıyorum işte de. Ee, balta burada yok galiba.
Sandığın birinde vardı.
Yok, ikisi ikisinde de yok ki balta.
Bundaydı galiba. Allah Allah. Ha, üzerimde varmış benim.
Ha.
Tamam. Galiba bir iki bölüm önce Eren attıydı bana.
Yine ip lazım.
Yok yine balta la, taş da, e, yaprak lazım, ip, ip lazım.
Susadım, susadım.
Ben direkt.
Susadım, çeşmeye varmaz olaydım. Bunu yiyeyim bari. Biraz su verir. Artık bu teknolojileri bırakıp ateşsiz suya geçmemiz gerekiyor.
Bu ne lan böyle?
Buradan biraz ağaç keselim. Ne?
Burada bayağı bir şey varmış lan.
Ya,
Ya ben de
güzel. Biraz palmiye de geliyor. Mango da geliyor. Mango ağacıymış bu. Ha, burada şeylerimizi harcıyoruz. Paralarımızı harcıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Ama üzerimizde de beş kuruş para olmadığı için. Trash küp.
parasızız biz arkadaşlar.
Bize para lazım arkadaşlar.
Paramız çok para lazım yani.
Trash küpü halledebiliriz sanki ya. Bundan mı oluyordu? Yok, bu çevirmiyor.
Çok para lazım.
Normal şeymiş. Çöp kutusu.
Valla ben bir yere geldim ama nereye geldim bilmiyorum.
Oyun bir kayıt aldı bende. Otomatik kayıt attı.
O ben bu cam aldım.
Başımıza iş gelmese bari. Cam al al, iyi olur. Cam lazım.
Aldım aldım.
Altam gitti.
Aa lama var lan burada.
Yapabiliyor muyum? Vallahi yaptım.
Burada lama var la. Kaçtı.
Lamayı yakalayacağız. Şu an elimizde silah yok da. Silah olduğunda yakalayacağız onu.
Yakalayalım.
Açıp hatta sen de bakabilirsin. Silah kısmında olması lazım.
Aa.
Gerçi şu an görünmüyor.
La bana bir tane ee, ip lazım da.
Galiba şeyini açmamışız.
Bir tane ip nasıl yetmedi ya.
Ne lazım?
İp ip.
İp.
Bir tane balta yapmam lazım o yüzden.
Bakayım. Tamam, sana bir tane ip yaptım. Neredesin?
Nerede? Ben yukarıdayım, ben yukarıdayım.
En yukarıda.
Ee,
Geliyorum.
sen neredesin?
Buradan çıkıp gelebilirsem eğer.
Hah.
Gördüm ismini.
Sana.
Al ip.
Hop. Hemen balta yap.
Ağaç keselim.
Gel yukarı gel.
Mangoya daldım. Peki arkadaşlar, hayatınızda hiç mango yediniz mi? Yediyseniz yorumlara.
Yemedik.
Yemediyseniz de yazın bu arada. Yazın yorumlara.
Sen yedin mi?
Tartışalım. Ben de yemedim.
Ben de yemedim kanka. <laughs>
Biz fakir olduğumuz içindir o.
Biz fakiriz aynen. Pahalı oğlum ya mango. Bir de taneyle satılıyor.
<laughs> Abi pahalı.
Ananas bile pahalı yani.
Ananas pahalı, avokado pahalı.
Kokonat pahalı.
Bu arada bizim ülkemizdeki avokado çok küçük. Afrika'daki avokadoyu gördüm, böyle kocamana bir şey böyle.
Ha. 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 Orada yetişiyor büyük ihtimalle. Ondan kaynaklıdır.
A- Aynen olabilir. Hatta oradakiler şey yapıyormuş.
Ana, ana
Avokado küçük çıktığı için direkt çöpe atıyorlarmış. Bundan olmaz diye.
Vay arkadaş. Belki Türkiye'ye yolluyordur kanka onları.
Türkiye'ye yolluyorlardır, olabilir.
Aa, domuz var burada.
Yollasınlar Türkiye'ye, zaten yiyoruz. Domuzdan kaç. Çok sert vuruyor, domuzdan kaç.
Kaçıyorum. Kaçıyorum şu an zaten. E, ellemiyorum domuz momuzu. Domuz.
Ne haber lama? Lamayı ben de gördüm. Bakın arkadaşlar, lama.
O tükürüyor arkadaşlar.
Bu sıfatına diye tükürüyor.
Bu. Lan biz buradan geldi lan.
<laughs> Tüküren deve. Başımıza bir iş gelmeden inelim aşağıya. Ne haber domuz kardeş?
Uyusa mıydık bir ya?
Gidelim mi artık?
Ben indim zaten ya.
Çünkü domuz biraz daha beni kovalayacak gibi.
Ulan ben kaçtım işte önceden.
Bir de burada şey bulabilirsen bakırdır, işte şeydir, metaldir.
Vallahi ben ee, cam cam falan buldum. Metalle buldum galiba. Aynen metalle bulmuşum.
Adanın altına bak da oralarda.
Abi sabah olsun uyuyalım, ondan sonra şey yapalım ya.
O da olur tabi, geliyorum.
Gel.
Karpuz buldum.
Al gel karpuzu da.
Yeriz. Bizim şey neredeydi ya?
Ya arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ananı avradını. Var ya nasıl saldırdı?
Adam soru sorduktan sonra ananı avradını dedi. Geliyorum geliyorum. Ölmemeye çalış. Bir tane kor varmış üzerimde.
Bunlar ge e...
Kor diyorum ya. Kor kor. Bu farklı bir şeydi. Benim İngilizce karışmaya başladı. Benim açım.
Hadi uyuyalım.
Bir dakika, yemek yemem lazım.
İyi ben de yattım ben.
Ah. Ben de yanına kıvrıldım. İyi geceler. Ee, günaydın.
Günaydın.
Hoş ulan. Gitti.
Burada sabah bile olmuyor anasını avradını kolay kolay hemen ya. Bu ne ya?
Buralarda güneş doğmaz. Bahtı karalı. Arsız belaya da gönderme yaptık arkadaş.
Zamanında dinlerdik.
Hem de nasıl deli gibi dinlerdik.
Şuraya balığı atalım. Tamamdır.
Arkadaşlar bu e, F P S oyunu ben nasıl çözeceğim?
Üzerimdeki şeyi bıraktım.
Bunu bilen varsa söylesin lütfen ya. Bak şu an e,
Bilenler yorumu arkadaşlar.
bak şu an yine bir oturum durduruldu. Hemen de.
Bunları bu tarafa atalım, tamamdır.
Yok ya.
Külçemizi aldık. Şimdi ne yapacağız?
yirmi F P S oyun oynuyorum resmen ya. Yazık günah ya. Video çekemiyorum ya.
Adam acı çekiyor burada.
Hiç sorma ya. Böyle
Gidin de bir kanalını beğenin, bir videosunu beğenin, abone olun.
böyle bir acı yok ya.
Bu arada bilenler yazsın arkadaşlar. Bayağı sıkıntılı durumda.
Yani üç, laptop üç bin elli Ti var, i beş var. i beş on birinci nesil var. on altı gigabayt RAM var. Ya RAM'le işlemcim eyvallah iyi. Ama ekran kartım darboğaz oluyor büyük ihtimalle.
Olabilir. yirmiden fazla atamıyorum. Buraya bir kol daha koyalım.
Olmadı.
Alıcı bir tane şey atalım. Çapa. İp. Külçe işini halledeceğiz.
Bunlar okey. Ee, neyi?
Biz bu arada şeyi kaldırdık mı? Çapayı.
Çabayı kaldırırım kaldırırım evet.
Gidiyor gibi sanki.
Kaldırdım çabayı, ben kaldırdım.
Şey alsaydık biraz. Metal falan alsaydık altından.
Ne? Alalım mı? Ne bileyim. Ananı avradını ben yanlış ama
Neyse artık yeni yerde. Susadım.
anam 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 anam. Ya ben e,
<laughs> Çok susadım. Ne oldu?
ipi yanlış şeye bastım ya. Aa, kafa yersin. Oltaya basacağım ama baltaya bastım ya. Neyse.
Balta mı yaptın kendine?
Ya yapmıştım zaten, yine balta yaptım yanlışlıkla ya.
Tamam, sıkıntı yok ya. Kullanırız.
Bu camlara ne yapacağız? Bakalım bakalım ne yapacağız.
O da güzel soru. Şeyden bak ya. Elindeki camı al.
Ee, alıcı yapabiliyor musunuz?
Bu sağ tarafta yukarıda bir boşluk var.
Devre
Oraya koy.
ne yapayım?
Araştırdı.
Dur bak, tamam buldum burada şeyler var.
Sağ tarafta bir tane boşluk var. Bana atsana, ben yapayım bari.
Nerede boşluk var lan? Tamam hocam.
Bu nasıl bir şey ya?
Ha, elimde külçeleri buraya bırakmışım.
Bu nedir ya?
Aa, cam araştırılmış zaten. Cama bir şey yapamıyorum. Ne diyorum, külçelerim nerede?
Hı.
Camı tekrardan şuraya atayım bari. Bunları üzerime alayım.
Bunun üst katını çıkıp bunun üst katını çıkalım mı artık ya?
Üst katını çıkalım tabii. Üst kat lazım bize.
Bir üst kat yapalım buraya. Bunu kaldırak bir saniye buradan. Ee, nasıl yapıyoruz?
Eline çekicini alıyorsun. Sağa tıklıyorsun. Basılı tutuyorsun. Oradan sütun ekliyorsun.
Ha, vay be.
Kaldırma lan. Ha, oyun bug'a girdi ha. Güzeldi. Ay hoştu lan.
Ay hoş lan.
Şimdi aklıma o video geldi değil mi?
Böyle mi şimdi?
<laughs> Buraya da bunu ekledik, tamamdır.
Bak böyle değil mi?
Yok yok, bu değil.
Hangisi?
Bak dur. Elimde şey var mı ki?
Bu mu? Kısa var.
Üçüncü de ahşap sütun var ya. Şu an dikemiyorum elimde çivi olmadığı için de.
Şu an ben de dikemiyorum onu.
Hızlıca bir çivi yapayım. Bir dakika, çivi yapacağım.
Ya benim, benim de benim de çivim yok.
Nerede ki o çivi şeyi? Allah Allah. Hah, buldum. Bir tane çivi yapayım. İki tane yapayım. Aa bak şöyle.
Ne yapayım?
Koyuyorum buraya. Şu şekil.
Ne fark ediyor?
Bunun üzerine çıkacağız. Üzerine işte şeyi ekleyeceksin. E, zemin ekleyeceksin.
O zaman merdiven yapacağız onun için.
Olur. Merdiven de yapalım. Zemin nasıl ekliyorduk? Şu zeminde galiba. Aynen, ahşap zemin. En baştakinden üçüncüsüne geçeceksin. En baştakini çekip yana doğru.
En baş.
Ve zemin çıkıyor böyle.
Ben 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 de çivi yok yine. Ben çivi yapmam lazım dur.
Scrap'le yapıyorsun ya çiviyi. Elinde varsa scrap. Böyle hurda metal.
Ee, burada metal e, yokmuş.
Bunu yakalayamıyorum.
Çok az var, dur.
Şunu alayım. Ben sana atayım.
Oğlum, adam var var.
Neyi düşürdüm lan ben?
Adam hallettim. Sen rahatına bak.
Benim üzerim çok dolu.
Değil mi? Buraya büyük bir sandık yapmak lazım aslında ya.
Neyi kaybettim ki ben şu anda?
Ee,
Bunu bir alalım. Ben hemen gidip geliyorum. Ne yapalım? Köpek balığı ısırma lan. Sesini duydunuz değil mi? Tam arkamda şu anda.
merdiveni dış merdiveni dışarıdan mı yapalım, içeriden mi yapalım?
Ya bir tık daha dışarı çıkarız olmadı, öyle yaparız merdiveni. Yani mesela şu tarafa doğru genişletiriz.
Burası nasıl?
Merdiveni buradan yukarı doğru çıkartırız.
Buradan mı yap? Buraya yapayım mı?
Yani mesela şöyle.
Yap bakayım bir tane.
Ama niye yapamıyorum? Şunu seçmem gerekiyor. İşte buradan falan çıkartırız yukarıya doğru merdiveni.
Buradan ben bir şeyden çıkartayım bak. Bak şimdi şans eseri çıkartıyorum bir tane.
Çıkart bir tane. Tamam.
Tamam buralara
Buradan çıkalım yukarıya. Buraları da dolduralım etrafını.
tamam şimdi e, normal zemin alalım.
Şunu yıkayayım ben. Nasıl yıkıyoruz? Repair. Ha, direkt şeyle yıkmam gerekiyor.
Scrap yok burada. Bizim scrap bulmamız lazım.
Ben de on beş tane var, atayım istersen.
Tamam tamam topladım ya.
Etrafta çokça çıkıyor zaten scrap. Şimdi batarya ne işimize yarayacak bilmiyorum. O ileriki teknoloji. Envanter. Bunu araştırmışız. Bunu al. Bakalım. Alıcı yapmamız gerekiyor. Onun için devre kartı lazım.
Evet kartımız yok maalesef.
Devre kartını nasıl yapıyoruz? Lan. Devre kartı teknolojisini açalım.
Bizim tohumlar neydi?
Anten falan yapmak için devre kartı lazım. Nerede ya bu devre kartı?
Aa,
Bu ne?
bizim balık yapmamız lazım şimdi.
Balık mı?
Balık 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 yap ne balığı ya? Ee, şey işte. Adını sen söyle. Olta olta yapmam lazım.
Hmm.
Olta baş. Oğlum yok mu ya?
Olta yapalım. Ne lazım?
Ee, Bir şey lazım ya, tamam oltayı ben halledeceğim şimdi.
Yaptın mı? Tamam.
Ee, ben bir balık tutayım o zaman bir. Çünkü yemeğimiz hiç yok. Hemen bir yemek tutayım ben.
Aynen balık tutalım. Balık şart. Susamışım da bir su içeyim. Tuzlu su içtim yanlışlıkla.
Aferin.
Hata ettim.
Hadi lan. Balık gel balık gel.
Ya gittim gene tuzlu su içtim. Ben akıllanmaz bir insanım arkadaşlar.
Kafanı. Kafanı kafanı kafanı. Ee, ya dur bu koyamıyormuşuz şimdi hemen. Niye koyamıyoruz? Ben koymak istiyorum.
Köpek balığı kafamı karıştırdı.
Hadi lan. Gel gel gel.
Buraları da toplayalım.
Heh, ee, acıktıysan bak balık koyuyorum buraya. Plank koy hemen.
Aslında bunu bir tık daha mı geriye alsak ki?
Ne yapsak?
Şi- Şimdilik böyle dursun da bunu bir tık daha mı geriye alsak ki acaba?
Emin misin?
Çünkü hani şu toplama şeyini biraz daha geriye alırız. Daha büyük alın.
Aslında gerek yok ama alttan geçiyor zaten ya.
Bura bayağı büyüyecek çünkü.
Tam buradan büyütürüz zaten. Buradan büyüteceğiz zaten. Ben niye koyamıyorum bu arada?
Bura biraz daha büyüyecek zaten. Şuralara falan motor gelecek. Motorlar olacak.
Ben niye koyamıyorum ya?
Artık bu şeye ihtiyaç olmuyor. Neyi koyamıyorsun?
Ee, yerleştiremiyorum. Şey.
Neyi?
Ama yüzeye yerleştiremiyorum hiçbir şey. Gel bak. Buraya koyamıyorum mesela.
Eline çekici al. Sağ tıkla en üsttekinden seç işte.
Çekeceğim zaten bak.
Foundation yazıyor ya.
Yok, sen seçili şu an zaten ya.
Malzemen eksiktir.
O ben ana. Bakayım.
Malzemen eksiktir. Başka bir şeyden olamaz.
Ben tamam tamam. Ben sadece ahşap koyuyormuşum. Bunu sadece üste koyabiliyormuşum sen.
Zemin seçili muhtemelen şey zemin hani zemin seçili muhtemelen senin.
Yani üste koyduğumuz var ya, onu seçiyormuşum ben. Ben diyorum niye olmuyor arkadaş.
Acep neden?
Acayip neden acayip.
Şimdi bir de devre kartı yapalım. Bizi yeni teknolojilere geçiyorum arkadaşlar.
Hop. Mis.
yirmi dört dakika olmuş.
Evet bende de bayağı oldu. yirmi altı oldu bende. Ee, yarım saatte bitiririm ya. Daha düştüm la.
Olmadı ben iki video çıkartırım biraz sonra.
La düştü la düştü. La düştü la düştü. Ee, evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bitireceğim artık, bence bitirmem lazım. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İlhami görüşmek üzere bir dahaki
Görüşürüz, görüşürüz.
konuşamadım. Bir dahaki bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.